Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizin bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. yirmi tane midir, on sekiz tane midir, bayağı bir soru vardı. Hadi başlayalım.
Başlıyor muyum?
Başlıyorsun.
Favori rengin?
Lila. <laughs> Ama arkadaşlar bayağı güzel sorular var. Nasıl aklınıza geldi bilmiyorum. Helal olsun yani.
En sevdiğin iki K-pop grubu? Bu soruyu ben sormuştum.
Ay, iKON ve B T S. Allah, kamera gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamera böyle arada bir gidebilir. Düzeltiyorum. Sıkıntı yok. Devam edelim.
Uğurlu sayın var mı? Varsa ne?
Yok.
İnanmıyorsun galiba öyle şeylere.
İnanmıyorum.
En sevdiğin ders?
İn, en sevdiğim ders. İngilizce ve Almanca.
En sevdiğin şarkıcı ve onun en sevdiğin şarkısı.
Ay, en sevdiğim şarkıcı Michael Jackson. İki buçuk üç yaşından beri. En sevdiğim şarkısı da Earth Song. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Kapak fotoğrafı bile Michael Jackson bu arada.
Telefonumun.
Ee, nerelisin?
Zonguldak.
En sevdiğin TikTok kanalı?
Ya ben TikTok kullanmıyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, mesaj da geldi her neyse. Pek de sevmiyorum. Ee, ama komik bir çocuk var. Berkecan Ha, <laughs> Kabataş.
Karabaş. Karataş. <laughs> Kabataş pardon.
Ha, e, YouTube'da shortslarda görüyorum. Komik bir çocuk. Onu seviyorum.
Evet, yeşil saçlı çocuk diyorum ben ona.
Böyle şöyle aynen onu seviyorum.
Burcun ne?
Yengeç.
Olmak istediğin meslek?
Ay çok var. Ama sunucu olabilir. Psikolog olabilir.
Sunucuyu bilmiyordum, psikoloğu biliyordum ben. En sevdiğin kitap?
Ay Can Dostum diye bir kitap var. Çok güzel. Hayvan sevgisini anlatıyor. Yani çok sevdiğim bir kitaptı. Yeni okudum. Çok güzel bir roman.
En sevdiğin film?
Titanic. En sevdiğim.
Kaç kere izlemiştin?
Oo, saymadım. Çok oldu.
Hayallerin.
Çok var hayallerim. Yani öyle tek bir kelimeyle söylenebilecek bir şey değil bu. Hepimizin çok hayali vardır eminim. Umarım hepinizin hayalleri gerçekleşir.
En büyük hayalin peki?
Onu da şey yapamam şimdi. Benim çok hayalim var.
En büyük hayalin ne ama onu söylemen gerekiyor. Şimdi sormuş burada insan.
<laughs> İnsan mı?
İnsan. Değerli takipçiler.
Tabii ya. Yani yok en büyük hayalim. Kuruyorum hep. Böyle kuruyorum. A, kuruyorum.
Ne kuruyorsun?
Çok şey.
Derslerinden yüz almayı.
Ya yok ya.
En sevdiğin dizi?
Yabancı dizi izlemiyorum. Herhalde soran arkadaş yabancı dizi olarak sordu ama ben Türkçe dizi, Türk dizisi olarak cevaplayayım.
Tahmin ediyorum Aşk-ı Memnu. Doğru bildim galiba.
Aşk-ı Memnu.
En sevdiğin ünlü?
En sevdiğim ünlü Michael Jackson tabii ki de.
En sevmediğin TikToker?
<laughs> Hepsi diye bir cevap vermişim. Yok yok o kadar da değil. Meryem Yalçın mıydı Meryem?
Merve Yalçın.
Ha, çok makyaj yapıyor. Çok yapmacık.
Romale, kurbane bir şey.
<laughs> Evet. <laughs>
YouTube'da kaç abone...
Ama şey, e, bu arada şunu da söyleyeyim. Cellat diye bir TikToker var. O çocuğun sesi çok güzel. Seviyorum ben onu. Hoşuma gidiyor.
Hiç kimse sevmiyor onu galiba.
Neden kimse sevmesin?
Ee, galiba e,
Bilmiyorum. Cemre Solmaz'ı. Eh. Cemre Solmaz da fena bir kız değil.
ben bazen YouTube videolarına bakıyorum Cemre Solmaz'ın. Komik şeyleri oluyor, samimi.
Cemre Solmaz e, ukala değil. O yüzden seviyorum. Ben böyle
Bir de onun babası onu terk etmiş.
yazık işte YouTube kanalının ya <laughs> git ya, çok komik çocuk o.
Cellat da ona dalga geçmiş.
Ee, ama YouTube kanalında komik videoları var bence. Seviyorum o yüzden. Ee, Cemre şey neydi? Her neyse.
Cemre şeyi. YouTube'da kaç abone olmak istiyorsun?
Oo, çok tatlı bir soru. Yani artıyorum. Teşekkür ederim sayenizde. Yani
Sonsuz dermiş bir de. <laughs>
ne kadar hak ediyorsam o kadar aboneye ulaşabilirim diye düşünüyorum. Ama beş yüz şimdi böyle ilk hedefimiz olsun diyelim.
En sevdiğin ve en sevmediğin YouTuber.
En sevdiğim YouTuber e, hmm, Orkun Işıtmak, Ruhi Çenet, Believe ve Nigma diye bir kanal var.
Orkun değil miydi? Ne? Ben...
Believe var, Nigma var. YouTuber değil bunlar.
Ha.
Michael Jackson'ın yaşayıp yaşamadığını araştırıyorlar. Bence yaşam, bence yaşıyor da.
Ha, ben de nereden biliyorum?
Yani onlara gün boyu zaten onu izliyorum izleyince.
Evet biliyorum. Hayatının on altı saatini ona harcamış.
Orkun Işıtmak ama ve Ruhi Çenet. Bir de şey var. About My Journey diye bir kanal var.
Onu biliyorum.
Elif Bala. O kız çok seviyorum. Çok tatlı, çok doğal.
Ve son olarak bunu en sona bıraktım başta olmasına rağmen Crush'ın.
Leonardo DiCaprio'nun gençliği.
<laughs> Muhteşem bir cevap. Tamam.
Ne kadar da utanmadan söyle. Hepinizin vardır arkadaşlar. Saygı duyalım birbirimize.
Yani o yüzden videosunu yaptım diye biliyorum ben.
Evet. Kendimiz izliyoruz. <laughs> Evet.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Evet. Sorularımız bittiğine göre... Aa, en sevdiğim K-pop grubunu ha şey yapmıştık. Okey. Hepinizi o zaman çok seviyorum.
B T S ve iKON dedim ya.
Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizi kocaman öpüyorum. Abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.